Evet sevgili YouTube, merhabalar efendim. Yeni bir Project Zomboid videosuyla karşınızdayım. Bu dördüncü gün ee, Riverside'da maceradan maceraya koşmaya devam ediyoruz. Ee, son attığım videolara ufak tefek kendi çapımda böyle editler yapıyorum. Biliyorsunuz, izliyorsanız zaten. Ee, ondan sonucuma ama ve lakin videolar çok uzun olduğu için editlerde bir yere kadar yapıyorum, sonra sıkıyor, bayıyor. Aa, on dakikaya kadar ya da sekiz dakikaya kadar en az diyeyim. Edit yapmaya devam edeceğim. Ee, burada amaç videoların daha kalitesi olmasından ziyade CapCut programının ıncını cıncına kadar öğrenmek istemem. Özellikle şu yazı, efekt ve e, etiketler, stickerlar falan onları. Aha. Ulan ne güzel başladık ya. Isırılma korkumuz yok şu anda. Ee, dediğim gibi biraz programı öğrenmek, geliştirmek istiyorum kendimi. Çünkü daha sonra e, şeye dair, neye dair cümleye başlayamadım dur. Yurt dışına e, şeyler, videolar hazırlayacağım. Daha doğrusu yapay zeka yardımıyla e, videolar hazırlayacağım. Bir kanal kuracağım. Shortslar ağırlıklı olacak. Ondan sonra ben bu kanalı devam edeceğim. Oyun oynamaya devam edeceğim. Oyun bizim benim için bir tutku. Ama oraya biraz hazırlık yapmak istiyorum. Biraz öğrenmek istiyorum. Onun için böyle yapacağız. Şunları da bir attırıverelim. Attırabiliyorsak. Okey. Ee, rear left, rear right olsun. Bunları da sağ arkaya atalım. Tamam efendim. Şimdi ne yapıyorduk? Ben bu arada e, Google'dan şeyi açmayı unuttum. Project Zomboid haritasını. Evet sevgili YouTube. Ne yapıyorduk demiştik en son. E, araç arıyorduk.
Doğru düzgün bir araç, güvenilir, kendi bizi uzun yola götürecek bir araç. Arkasına güzel bir trailer. Yükümüz ağır olacak demiştik. Ee, şu kitapçıya uğradık. Dolayı uğradık mıydı ya? Uğradık herhalde. Ama hatırlayamadım. Eski videoları bir göz gezdireyim ben. Ee, biz bir şeye gidelim şimdi. Nalbur mu? Nalbant mıydı? Alet edevat satan yer. Bir testere bulabilirsek kendimize güzel. Şurada propan. Buralardan geçiş yok mu ya? Bir dakika. Şuraya bir propan yazacağım. Propan. Propan daha sonra değerlenecek. Yatırım tavsiyesi değildir. Gidip eve propan satın almayın. Bomba yapıyor bu terörist diye ihbar ederler. Başınız yanar. Şu küçük trailer'ı geçiyorum, es geçiyorum. İşim olmaz. Şurada bir minibüs var. Güzel gibi görünüyor ama. Biz neredeyiz ki bu arada ya? Dur bakayım. Bunlar da takip ediyor ama. Aslında üç beş tane çapulcu var. Hallederiz de. Neyse. Şuradan girer miyiz lan? Bir risk alıp. Şöyle. Allah da seni bildiği gibi yapsın. Giremedik. Şurada güzel bir trailer görüyorum. Yemin ediyorum arabaları çarpışan arabaya çevirdim ya. Şuraya. Ah, onu da çok güzel yere attık. Allah'ım yarabbim. Aslında burayı temizlesem de şu arabaları teker teker bir kontrol etsem. Çok güzel olur. Çok da süper olur ama. Çok zombi var be. Neredeydi? Şurada mıydı? Yok, şuradaydı. <clears throat> Aynen. Hardware store burada. Buralarda bir yerde. Şu nails, nuts. Şunu kapatalım da akümüz benzinimiz bitmesin. Dur, halledeceğim ben sizi, halledeceğim. Zor olacak biraz ama halledeceğim. Hadi gelin bakalım. İnşallah ölmeyiz.
Oy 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 oy. Bir beta blocker içse miydik ki ya? İçelim bence. Anam. Şu el bombası şimdi üzerimizde olsaydı keşke ya. Yoruldu adam direkt. Sanırsam ben bunları alamayacağım. Şöyle biraz dolaştırayım ben bunları, gezmeye çıkarayım. Yoruluyor çünkü çok çabuk yoruluyor. Obeziz ya. Obez bir fitness eğitmeniyiz ya. Şuradan girsek hiç bakamayacağım buralara. Allah seni de hiç ses de vermiyor şerefsiz. Gir lan içeri. Kapat kapıyı. Nalet gitsin senin yüzüne. Buralardaki kapı var mı? Yok. Şuradan çıkacağız mecbur. <clears throat> Şurada ama bir dinlenmek istiyorum. Biraz aslında bizim ihtiyatlı gitmemiz lazım. Arkadan geliyor bak. Duyuyorum ben onu. Gel lan şerefsiz seni.
Şunu atalım yere. Ne kadar keskin gözleriniz var beyefendi. <coughs> Özür diliyorum. Nal burada bir lavabo vardır herhalde. Nerede bu hıyarlar? Görünmüyorlar vallahi. <laughs> Tertemiz olmuş. Evet. Güzel. Ear protectors. Destere lazım. Destere. Tactical Axe. Seni yerim. O zaman şöyle yapıyorum. Nerede bizim splitting? Ha, tamam. Splitting Axe'imizi atalım çantamıza. Crowbar'ı da atalım çantamıza. Tactical Axe'i sırtımıza geçirelim. Ben bununla şimdi terör estiririm. Buralar boş görünüyor eğer bir bug'a falan girmediyse. Hand axe. Bunları hep alacağım. Hiç affetmeyeceğim. Screwdriver'ım vardı. Dolayısıyla gerek yok. Pickaxe. O da bir axe'tir. Axe'ler arası ırkçılık yapmaya gerek yok. Çivi çok lazım olacak. Brokoli. Güzel. Bunlardan bir tane alsam yeter bence. Maşeteyi alalım. Güzel silahımız oldu yalnız, mele silahımız ha, bir şey diyeyim mi? Ahan da işte bunun için gelmiştik. Bir de sledgehammer çıkar mı lan? Bir de balyoz çıkar mı lan? Üf, seni yerim. Seni, seni orada yerim. Seni yerim. Öy, sen de gel. Sen de gel. Club hammer istiyor muyuz? İstemiyoruz. Ey bacağım kaşındı. Evet. Balyoz çıkmadı. Olsun. Testere için geldik. İki tane de balta bulduk. Bence gayet başarılı. Bir de şurada ha lavabo arıyorduk. Lavabo var mıydı burada? Yok. Şu yan tarafta ne vardı? Kıyafet dükkanı mı vardı? Accounting, muhasebe.
Burada bir tuvalet var. Girip üstümüzü başımızı yıkayalım. Ay, burnum kaşındı. Sonracığıma şu iltihap kapmasın. Al işte kapmış bile. Fiskiyle bir dezenfekte edelim. Ay. Ya ben bunu en başta dezenfekte etmiştim. Niye böyle oldu ki? Clean rag. Şunu bir temizle. Bütün kıyafetleri temizle. Kendimizi temizleyelim. Tamam. Ee, şuralarda acaba sigara falan var mıdır ki acaba acaba? Artık bir garbage bag'ları da yavaş yavaş toplamaya başlasak bence iyi ederiz gibi. Paper clip'leri hadi alalım. <clears throat> Olta yapımında kullanırız da olta da çok işimize yarayacak bir alet edevat olmayacak şahsen. Makasımız var mıydı be? Hatırlayamadım. sıfır nokta dört. Alalım. Baktık şey oldu, atarız. Ee, mug falan almayacağım. Staples'a gerek yok. Heh, box of paper clips. Onu alırız. Tamam. Fashion. Şuraya girmeyeceğim hiç. Bence hiç gerek yok çünkü. Ya bizim bagajda yer yoktu. Biz bir polis istasyonuna gidelim. Şu üstümüzü bir boşaltalım. Ne yapıyorsunuz lan? Şerefsizler. Oyun yalnız çok takılıyor ya. <clears throat> Abone olun, like atın, bir şey yapın da azıcık para kazanalım. Bin aboneye geçeceğiz de para kazanacağız. Bilgisayar almam lazım. Yenilemem lazım. <clears throat> Geberşıllık. Bir şeyler daha geliyor. Gelin hepiniz de.
Pantolonumda bir adet delik var. Ve bu benim pek hoşuma gitmiyor. Ya bir tamam anladık. <clears throat> O zaman ben üstümü boşaltıyorum. Sonra o marketin arkasına gidiyorum. Ya bir de teker teker geliyorlar, beni sinir ediyorlar. Bak bak bak. Allah yolun ortası falan demeyeceğim. Geçireceğim. Küsmüyü, küsmüyü, köski, kösteği, kötük, kütüğü, kökünü, karakök, çöp. Bunların hepsi cüğünü alacağım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bunu sağ elime alayım. Bunu sol elime alayım. <coughs> Her bir şeyi taşıyacağım vallahi. Kaç kilo bu? Lan ya. Neyse. <clears throat> Buraya artık sığmaz bunlar. Oralara da sığmaz. Şuralar kaç kilo alıyordu? on beş kilo. Şu içeriye koyacağız o zaman mecbur. Ne dedik? kırk, elli. Şuraya koyalım. Ne kaldı? Bu kaldı. Dur. Ben bunu sırt çantama bir alayım. <clears throat> Sonracığıma şu iki arkadaşı şuraya atayım. Ee, ripped sheets. Yanıma alacaklarım. Şimdi ripped sheet'imiz var. üç tane. Tamam. Su şişemizi bir aklımızdayken dolduralım unutmadan. Hayır, fill all değil. Fill all değil. Sen burada durmaya devam et. Sen benim işime yarayacaksın sonra. Sadece su şişesini doldur.
Şimdi ne demiştik? SWAT Combat Pants. Nerede lan benim Combat Pants? Delik vardı onda. Sen yere git. Seni bir giyeyim ben. Bu bir de neymiş? Water Resistance'ı da varmış bunun. Hmm, peki. Tamam. Şimdi yukarıdan devam ediyoruz. Bizim eldivenler ne alemde? Uy, eldivenler de kötü. At bunu da yere. Bunlardan hangisi iyi? Şu iyi. Giy. Elbow pads. Full. Bu da full. Bulletproof var mı bizde? Yok sanırsam. Jacket'imiz. Bu ceket kötüymüş ya. At bunu. Tactical boots daha kötüydü diye hatırlıyorum. Aynen. Knee pads. O da fullümsü. Bundan daha iyi. <clears throat> Peki. Devam. Şimdi In the Basement'ı okuyacağız. Küçük boyutta bir bodrum e, yapmayı öğreneceğiz. Şu çiftçilik dergisini okuyacağız. Şunu okuyacağız. E, tuzak kurmayı öğreneceğiz. Beta blockers'ımız var. E, bunlara şimdilik gerek yok. Çakmağımız ne durumda? Kibritimiz yeterince var. Ee, frag grenade. Kaç kilo? sıfır nokta altı. Alıyorum lan. Baktık çok kalabalık. İlk defa hayatımda bu oyunda bir frag grenade kullanacağım. Eğer çok kalabalık bir grup tarafından kovalanırsam. Okey. Buradan daha başka alacağım şey yok. Şuradan ne alırız? Hmm, dırı hım bırı hım bırı. Yiyecekleri alacağız tabii ki. Cips alırız iki tane. Tortilla chips alırız. Bunu almayacağım. Bu da cereal. Bunu da almayacağım. Şunu alırız. Candy package. Sen de gel. Sen gelemedin. Peki. O zaman sen gelme.
Ee, şunu da hemen okuyalım burada. Dans etmeyi öğreniriz. Hatta bu videoyu biraz kısa mı kessek? Bugün kitap mı okusak? Ne dersiniz? Broccoli seeds packet. Bunu almayacağım. Buna gerek yok. See, bellows. Ee, crowbar'ı üç altmış iki bu buraya girmez. Gerek var mı? Zannetmiyorum ya. Makasımız, üzerimizde makas var. Tamam. Ee, knife stab. Bir tane bizim flash'ımız olacaktı. Nerede? Heh, şurada flashlight'ımız. Tamam. Ee, başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Şu ikisini de almak istiyorum ama iki nokta yedi yer kaplamasın ya. Şu zaten üzerimde duracak. Ee, aslına bakarsanız aklıma bir şey geldi ama anahtarı yoktu değil mi onun? Yo, vardı. Bir benzin. Aa. Bununla ben kamyonu çalıştırabilirim. Şu polis istasyonunun yanındaki. Aynen. Dur bakalım. Ben dezenfektan kullanmayacağım burada. Çık bakalım bir. Şeyi hatırlayamadım. <clears throat> Bu daha iyiydi diye hatırlıyorum. Ama condition'ını hatırlayamadım. yetmiş bir durumu neydi bunun? yüzde yetmiş üç. Gayet iyi. Aa, şey yapam... Yo, dur. Ben eee, tamam hatırladım. Bunun aküsünü çıkarıp başka akü takmayı planlıyorduk. Yok, pardon. Evet, biz bir önceki bölümde yaptık lan bunu, denedik ya. Jump start yapamıyoruz. yüzde onun altında olması lazımdı. Ulan iki video üst üste hayal kırıklığına uğradım aynı şeyden ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Peki o zaman en yakın ev nerede? Ev. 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 Şuradaydı değil mi? Trailer.
Aynen. Very hungry durumdayız. Depressed. Niye depressed'iz ya bu kadar? Azıcık comic book falan okuyalım da depressedliğimiz gitsin ya. Şurada var mıydı bizim comic book'umuz? Var. Dört tane. Bugün bayağı bir kitap okuyacağız arkadaşlar. Yalnız burada okumayalım. Değil mi? Gidelim bir eve. İnsan gibi. Nereden çıkılıyordu? Şuradan çıkalım hadi. Buradan geçemiyoruz mu gerçekten? Ee, bir de ben izninizle burada polis istasyonunda şey varmış. Onu yazmak istiyorum. Hadi bizim eleman. Heh. Water dispenser varmış. Water yazalım. Geçelim. Su yazsaydık keşke ya. Ne hangisi kısaysa onu kullanıyordum aslında. Türkçesi kısaysa Türkçe. İngilizcesi kısaysa İngilizce. <clears throat> Kalori iki bin iki yüz. Eksi iki bin iki yüz. Abo. Kilo kaç kiloyuz? yüz beşten yüz üçe düşmüşüz. Okey. Ulan şunu kullanamıyoruz ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım. İlk doğduğumuz eve gidelim. <clears throat> Orada bir bu geceyi atlatalım. Kitabımızı okuyalım. Ee, ulan burayı açmışız zaten. Dışarıdan da sesler geliyor. Allah da belanı vermesin. Ödüm koptu ya. Evet. Ben yatıyorum arkadaşlar o zaman. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay efendim.